Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta Modsuz Survival maceramıza Oğuz'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk Denizciğim.
Oğuz'cum ne yapıyorsun kardeşim? Oralarda bir şeyler yapıyordum ben videoyu aşağı indirirken, anlat bakayım arkadaşlara.
İyi.
<laughs> Oha.
Ben sana hesap vermek zorunda mıyım Denizciğim? Hı? Kovayı görüyor musun kovayı?
<laughs> Vay, hayırdır, dur kovanın içinde ne var ona bakacağım. Oğuz olduğun yerde dur.
Kova boş.
<laughs> Kovayı görüyor musun kovayı?
<laughs>
Ne olmuş?
Kovayı kafana
Vay tamam Oğuz'cum, tehditleri bırakalım, boş tehditleri. <laughs> Arkadaşlar en son Oğuz'la hatırlarsanız büyük bir yolculuğa... Kanka bazen kayboluyorsun ya serverdan herhalde. Ama lag falan yok, gayet güzel, ikimiz de full gösteriyor. En son büyük bir yolculuğa çıkmıştık. Bu şekilde bir kanyon değil mi kanka burası? Kanyon mu ne diyor? Kamyon mu deniyor? Ne deniyor?
Tepesinin açık olması lazım.
<laughs> Bakışa bak, çok komik görünüyor Oğuz. Dur ben bakayım, sen bana bak. Bak.
Bakayım. <laughs>
Allah Allah, çok güzel görünüyor değil mi? Bak sen bak bir yukarı.
Ya.
Çok kaldırma kafayı, çok kaldırma, hafif kaldır.
Tabii.
<laughs> Bir de çömelerek bakıyor ya. <laughs> Tipe bak. Kanka burasını keşfedecektik. Bak bu tarafa doğru biz video biti bitmez gitmiştik hatırlıyorsan. Ve burada bir şey olmadığını fark ettik. Şimdi biraz diğer tarafa doğru gidelim. Burayı keşfettikten sonra yukarısı zaten çöldü. Zaten bizim amacımız çölü bulmaktı. Tapınak falan. Oraya bakacağız. Burayla pek de...
Yukarı çöl müydü ya?
Bura güzel mi?
Çöl müydü yukarısı?
Aynen çöl yukarı. Kanka şeye bak. Kafanı direkt kaldır. Kanyonun yukarısına bak. Kum taşları falan filan. Oo. Oğuz gel bu yanına gel. Sana
Yanıyordum hacı abi.
aman diyeyim Oğuz'um, dikkat et.
Ne var burada?
Gel. Şuradan şöyle çık bak. Şöyle. Lan sana tarif ettim, ben çıkamadım. Neyse. Burada bir şey gidiyor mu daha? Yoksa bitti mi? <laughs> Bitmiş ya.
İyi.
Kanka biz buraya gizemli bir yer diye girdik. Oha.
Ya aslında altı kassa.
Oğuz. Kanka şuraya bak. Şu atla oraya bak, orada ne var?
Ne var?
Bu ne lan?
Zincir. Bu ne?
Oğlum. Oğuz bak bir. Ne oldu? Bu neyi biliyor musun? Al aynen at bir.
Örümcek ağı.
Artık böyle oluyor mu?
Dur bakayım.
Abi süper.
Aa, takılıyor mu buna hala?
Buna takılmıyoruz da böyle koyabiliyoruz bak.
Yok.
Çok tuhaf değil mi? Ben bilmiyorum vallahi, yeni gelmiş. 1.10'la mı geldi?
Almasana bir koysana onu oraya bir.
9'da mı?
Koy bakayım.
Al. Koydum. Sen de koydun. Yine ta ikisi.
Ama bu ip mi oluyor? Ne oluyor bunlar?
Vallahi arkadaşlar eğer ne işe yaradığını biliyorsanız yorumlarda yazarsanız Oğuz'la biz de onu deneriz eğer bir şey yapılıyorsa. Kanka gel şu tarafa doğru gidelim, indiğimiz yere doğru. Daha doğrusu biz düştük değil mi oraya? Sudan çıkacağız o zaman.
Sudan atladık. Sudan çıkalım.
Çıkalım mı? Hop çıkalım.
Çıkalım. Gece mi şu an acaba?
Vallahi gece ise hemen yatakları bir yere koyup yatarız kanka. Hop ben çıkamıyorum. Ha, çıktım tamam.
Çıkıyorum ben, çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum kardeşim. Sakin.
Buranın girişi de böyle
Ya burayı hop senin tarafa geçtim. Burayı böyle şeyine keşfettik kanka, şansına.
Aa,
<laughs> Oğuz düştü. Gözümün önünde düştü kanka. Şey yapamazsan blok koy çık ya, sıkıntı yok. Çünkü her yerden akıntı var. Hop ben çıktım. Oo gece olmuş Oğuz. Çölde yatalım bence.
ben öleceğim <laughs> şimdi suyun için.
Ciddi mi söylüyorum? Biraz dışarı çık da şey al. Hava mava al.
Allah kahretmesin. Oo. <laughs> 3, 3, 4 kalp.
Valla. Oğuz.
Efendim, ne atıyorsun tepemden acaba?
Bak ne yaptım. Hiçbir şey atmıyorum.
Suyu mu kestin?
Evet. <laughs> Ya hadi in bak, çık bakalım.
Allah cezanı vermesin.
Bloğun var mı?
<laughs> Yok.
Yemin et.
Yok. Kapat lan orayı. Bakma oradan.
Al 20.
Kapat.
Aha atamadım. 25 tane blok atayım mı?
At bakayım.
Şöyle atayım da tam sana gelsin. Geldim. İn aşağı al onu.
<laughs> Allah aşkına.
Dur ben sana biraz kum... Ulan arkadaş doğru durduk yere kendimizi maceraya sokuyoruz ya. <laughs> Ulan da <laughs> kanyondan çıkamıyoruz. Neymiş, keşif yapacakmışız Oğuz. Ulan ya. Oğuz. Bak. Oğuz arka plan sesi geliyor kardeşim. Numara çekme.
Ne geliyor kardeşim? Ne geliyor?
Heh bak <laughs> Oğuz diyorum ses vermiyor.
Ara ara kesiliyor olabilir. Konuşuyorum bak.
Vallahi tipe bak.
Aa.
Aa, kesiliyordur ya. Senin internet zaten. <sighs>
Kasabin.
Aynen aynen. Bak gene kasabi dedin kaldı biliyor musun?
Harbi mi?
Aynen. Olsun kanka ama şu an sesin güzel geliyor. Oo. Sabah şey oluyor kanka gel. Yanımda dur. Arkaya da güneş alalım, bir kapak fotoğrafı alayım.
Abi şey tavşan, çöl tavşan.
Yanımda dur Oğuz. Hoppa. Oğuz'la birlikte köyde yalnız köyde ya da çöl karıştırdım ikisini.
Ne?
Çölde gezerkene. Kanka gel şu tarafa da o ağaç falan var kanka.
Çölde geziyor.
Çölü bir keşfedelim. Keşfedelim. Ne var ne yok. Bir şey yoksa şu yandaki biyoma geçeriz zaten direkt.
Aa bak burada atmat çıkıyor. Şey.
At çıkar da matı bilmiyorum kanka. Şahmat falan mı? Oğuz. <laughs> Oha, o laglı vuruyor bir de. Sen vurmadan tuşunun sesi geldi Oğuz. <laughs> O kadar lag var. Kanka bu ne ya? Burada doğru düzgün. Aha bir şey gördüm. Oğuz. Şu ileride kum birikintileri var.
Evet.
Oraya doğru bir gidelim.
Grip.
Creeper'lara hücum.
Sağdaki
Kaç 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 patlayacak diyecektim. Kanka ölmemeye özen göster. Öldüğün anda direkt bizim köyden doğacağım büyük ihtimal.
<laughs> Oradan doğabilirsek gene iyi, <laughs> iyi bence.
Tamam mı? Aynen orada. Oradan doğarsak macera yarım kalıp birimizden biri tekrar eve dönecek. Diğeri onun yanına mı gelse? Bilmiyorum, hele ölmeyelim de. Yalnız zombi mi gördüm ben şu tarafta, yanmıyor. Oha Oğuz, buranın zombileri farklı. Bak bak bak.
Hani neredesin?
Görüyor musun? Giyinmişler. Bak bebek zombi var, sana doğru geliyor. Öldür onu.
Ana.
Oğlum senin kılıcın yok mu?
Aa, bu yerli zombi.
Yerli zombi mi olur ya? Oğuz sana sarıyor full. O ölmüyor lan. Oha be, ne bir şey düştü, dur bakayım.
<clears throat>
Oğuz kakao çekirdeği düştü sandım. O zaten <laughs> vardı bizde. Bak görüyor musun? Şunda, şu da yanmıyor bak. Creeper var orada bir de.
Aa, beni ısırınca bana açlık şeysi vermiş.
Valla o ne zıplattı be.
İyi patladı.
Çok güzel patladı ha, yemin ediyorum. Kanka şurası çok tuhaf geldi bana ya. Bak kum taşları falan filan var. Şurası niye böyle bak. Değişik böyle bir tuhaf. Görüyor musun? Sanki bir mekan gibi.
Görüyorum. Aynen.
Oha bir şeyler mi uçuyor lan? Bu ne? Oğuz şuraya bak, bir şeyler uçuyor gibi. Bir kazıyım mı yeri falan?
Aa,
Full kum taş.
bu kum değil mi Deniz? Bunun düşmesi lazım.
Aynen. Oğuz lan.
Of.
<laughs> Allah seni kahretmesin ya. Bu kum değil mi Deniz? Bunun düşmesi lazım dedi. Kafama attı.
Abi çöktü burası. Demek böyle yapılar da var ha.
Vay be. Vallahi kanka, vallahi Minecraft güncelleneli iyi olmuş yani. Şimdi kaptan ne yanına doğru gidiyorsun?
Bu arada benim şeyim gitti ya.
Neye gitti? Neye gitti?
Kazma.
Vallahi.
Var mı kazma?
Kazmayla ona buna saldırırsan öyle olur. Ben de kanka 4-3 tane falan kazma var. Al bir tanesini attım ama büyülü değil. Gel. Aşağı niye iniyorsun Oğuzcum sen?
Ya burada bir şey olabilir mi acaba diye düşündüm. Tam tepeme atsana kazmayı. Anam ölüyorum. Atma öyle şeyler.
<laughs> Hadi çıksana.
<laughs> Kazma ver kazma.
Al al al. Kullanılmışı verdim. <laughs> Sana tazeyi verecektim, ne güzel.
Allah Allah.
Şımardım, ben de kullanılmışı verdim.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ya bırak bu işleri az ya. Bir tane ok var bende, şu an ihtiyacımız yok. Yün falan var, atayım. Oha 7 tane beyaz, bir tane siyah yün var. Siyah atayım. Ya envanterimde çok şey gezdirmek istemiyorum. Kum taşlarını, kumları falan filan at Oğuz.
Annelim.
Odun dursun. Kakao çekirdekleri dursun kesinlikle değil mi?
Dursun dursun.
Şunları da at.
Bunları
Derileri atsam mı karar veremedim.
memlekete götüreceğiz diyorum ben.
Sen nereye gittin?
Ben aşağıya baktım da bir şey var mı diye.
Ogi? Ha bir şey yok değil mi?
Gel bakayım. Kanka oha, dışarıdan inanılmaz korna sesleri geliyor. Sana geliyor mu?
Aynen. <laughs>
Al işte, hadi ne yaparsan yap. Kanka gel şu tarafa doğru gidelim. Ne yapıyor bunlar şu an?
Ne tarafa?
Bugün pazar değil mi? Düğün falan vardır kesin.
Olabilir.
Hayda. Geliyor musun? Hah, geliyorsun. Oğuz tavşancıklara bak. Kumla aynı renkteler la.
Çöl kamuflaj olmuş.
Bak şurada değişik yapılar var. Orada kum kaleleri falan filan olabilir. Oraya hemen bir keşfe gidelim Oğuzcum. Bir bakalım ne var ne yok.
Yaldır yaldır geliyor. <laughs>
Sen mi geliyorsun? Aha burada mağara var Oğuz. Yok mağarada da hiçbir şey yok. Ama kum taşı falan var yerde de bir şey yoktur ya. Aha.
Burada bir şey yok.
Aha. O ne öyle? Bak şu tarafta taşlar var içinde kumların.
Ya gerçi böyle olmuyor. Direkt piramit oluyor ama.
Aynen. Şu yukarı çıkacağım ben, bakacağım. Ya keşfedelim, bir şey bulamazsak bile gene dolanırız yani. Belki bataklık ararken başka bir çöl buluruz. Ama ben bu çölde mutlaka bir şey olduğuna inanıyorum Oğuz. Yani mutlaka vardır. Bu kadar büyük çölde tapınak olmaması zor yani bence.
<clears throat> Hiçbir halt yok Denizciğim. <laughs>
Kanka full şey yaptık mı? Biz sıfır çizdik mi? Baktık mı her yerine? Şu tarafa doğru da devam ed. Oo. Görüyor musun şuraları? <laughs> Oğuz ne yapıyorsun Oğuz? <laughs> Oralarda yoktur bir şey oralarda. Öyle
Yerin duvarı falan açılır mı diye bakıyorum da yok.
açıl susam açıl falan yapalım mı? Şu tarafa doğru gidelim.
Ya.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan? Bak gitti kömür topluyor bak. Bak kovalıyor beni gene bak. Gel gel.
Sudan mı gitsek çöle mi bakalım?
Bence şu tarafa doğru da bir gidelim son olarak. Kayıklar zaten bende 3 tane kayık var bende şu an. Diğer tarafa köşeye doğru gidelim. Orada kara parçası varsa o tarafa geçeriz. Yoksa gene teknelerimize devam ederiz. Ne oluyor lan? Bir şey attım ben galiba da neyse.
Yani
Şurada gene bir tane giyinmiş zombi var.
evet.
2 tane. Çölde bunlar çıkıyordu.
Ne giymişler onu?
Vallahi ben de anlamadım yani. Bunlar mumya mı acaba? O anlamı mı vermeye çalıştılar? Zombi değil de. Olabilir mi?
Bak buna ısırınca
Oha yandım. Bunlar ısırınca açlık mı veriyor? Aynen bana açlık verdi şu an. Oğlum bu ne ya? Farklı farklı adacıklar var.
hop mağara var mağara.
Magmam var.
Mağara.
Mağara var mağara. Girilmiyor değil mi?
Aa Deniz bu düşen şeyler şey ya.
Küçük.
Hani üstte su olunca su falan damlıyor ya.
Toz. He, bu da kum olunca kum mu damlıyor?
Bak bu diyor ki düşecek diyor yani.
Oğuz bu tarafta da bir mağara var. Burada pek büyük değil ya. Bitti ha. Hiç gelme yani. Son kez.
Vursana oradan bir tane kürekle kuma. Ben de içerideyim.
Dur bakayım. Nasıl vurayım? Bura taş şu an.
Ölmeyin mi? Heh.
Kum taşı buralar şu an.
Neyse boş ver. Oğlum boş boş işlerle uğraştırıyor beni ya. Ben de vurmaya çalışıyorum.
Aha hepsi düştü ya, gördün mü?
Dur bakayım ben de şuraya vurayım.
Oo. Gördün mü?
Aynen.
Sıralı düştü Deniz.
Süper oldu ya.
Şuna baksana, bir vurdum hepsi düştü.
Aynen çok tatlı olmuş bunlar yani. Ben şu tarafa doğru da gidiyorum kanka. Gel şu tarafa doğru da bir bakalım. Ya bir çember çizmek istiyorum ben çünkü burada mutlaka bir şeyler olduğunu düşünüyorum yani. Bence mutlaka bir şey vardır.
İnşallah.
Şu taraflara doğru falan bir bakalım. Şurada adacık gibi bir şey var. Hem yani böyle bir çöl bir daha bulamayız kanka. Sen bu kadar büyük çöl hiç görmüş müydün yani? Minecraft'ta.
Çöl görmüştüm de hatırlamıyorum. O kadar sık oynadığım için.
Ha bu aynen. Ama bu kadar büyük değildir yani, ben onu demek istiyorum.
Yiyecek var mı sende ya?
Var var, gel atayım. Hatta bende 20... Ah Oğuz gelsin, neredesin? Bende 15 tane biftek var. 20 tane de pişmiş koyun eti var. Ben koyun etlerinin tamamını sana atayım. Sen koyun ye, ben inek yiyeyim. Olur mu? <laughs> At al.
Ben tavşan koşturuyorum tavşan peşinde.
Oğuz al. Burada bak. Şunu da al Oğuz, bak daha doyurucu, al kanka.
Teşekkür ederim. Ne bu? Çürümüş mü? Ha? Hı.
<laughs>
<laughs>
Ulan ya. Ne bu, çürümüş mü bu ha? Hadi gidelim. Geliyor mu?
Adam zombi eti yiyor. Oo Deniz mağaraya bak.
Oo, oo, güzel. Oğuz burası gidiyor. Hiç çöl mağarasına girmemiştim daha önce.
Yalnız Deniz bak şimdi bak. Harekete bak.
Sakın ben içindeki yapma da dur. Dur geleyim de öyle yap. Geliyorum.
Niye düşmedi lan? Aa nereden çıktın?
Ben diğer tarafından çıktım.
Ne oldu bak, kapandı gördün.
Ya Oğuz işin gücün boş ya. <laughs> Çöle <laughs> gel şu tarafa gidelim.
<laughs> Aç. Ne var, bir şey yok mu burada?
Adam mağara çökertmiyor. Yok, hiçbir şey yok. Diğer tarafından çıktım. Yalnız bak görüyor musun? Çölde böyle şeyi geçen yer. Ama buralarda ağaçlık falan yapsalarmış daha güzel olurmuş. Kanka bu çölde hiçbir şey yok gibi ya. Lan
Çölde <laughs> zaten bir şey olmaz genelde.
bir de kutup ayısı buluyormuşuz.
Oo.
<laughs> Ha, burada gene bu farklı biyom var. Biz sıfır mı çizdik? Bana mı öyle geliyor?
Daire çizelim diyorsun ya.
Ortasına sanki bakmadık çölün Oğuz. Ortalarına doğru baktık mı? I don't know.
Neredesin sen?
Sen beni kaybettiysen demek ki.
Aa,
Ne oldu?
ölüyorum, sıkıştım.
Geleyim yardıma.
Gel Deniz, buralar çok acayip olmuş ya.
Oğlum sen nerede kaldın ki?
Baksana olduğun yere gelsene bir.
Sen beni görüyor musun şu an?
Sen beni görüyor musun? Görmüyorum ben seni.
Bu ne lan, burayı kim kazdı?
Neredesin?
Ya yukarıda dolanıyorum da.
Ben yukarıya çıkacağım.
Buraya taş falan. Ana bizim mağaraya geldik geri.
Olduğun yerde dur.
Olduğum yerdeyim şu an.
Ayrıca arkamda da iskelet var.
Ben seni gördüm şu an.
Gördün mü? Hah.
Gördüm gördüm.
Koş bana. Bu arada akşam da oluyor.
Yanına doğru. Bak şimdi arkadaşlar iyi izleyin.
Burada
Demeye çalarak daha yükseğe zıplayacağım. Oo. Yalnız best taktik yaptım kanka.
biz taktik. Bana ok ve yay lazım.
Vay vay Lego. Ne yaptın buralara be kardeşim be?
Altın ayakkabılı. O iskeletin altın botu var Deniz.
Altın ayakkabılı kim ya?
Bir sıkıntı olmasın bu. <laughs> Deniz gidiyor. Sağına bak soluna bak.
Bilerek kanka çok iskeleti ben bir alayım. Hoppa. Kanka dur sana bir şey anlatacağım ya. Dur.
Her taraf gitti Deniz.
Biliyorum gördüm güzel ama çok güzel olmadı mı?
Abi çok güzel olmuş ya. Acaba biz böyle yaparak tapınağı falan mı örttük?
Acaba biz böyle yaparak ne kadar boş işlerle uğraşabiliriz diyeceğim sandım yani. Oha oha.
<laughs>
Kanka tapınak örtülür mü ya? İyi salladın ha. Kanka bugün iki el falan arda arda Egg Wars oynadım. Böyle video dışında yani.
Evet. Evet.
İkisinde de birinci oldum. Hatta 3 el oynadım. Yani 2 el oynadım. Üçüncü eli de sonra girdim.
Ya, ya karşıda bir yer vardı karşıda.
Onda da birinci olduydum. Oğlum bir şey anlatacağım. Oha Oğuz. Oğlum ben buralar hep kapat. Oha süper lan.
Ya Deniz buralarda hep bir şey vardı ya. Bunlar ettin.
Oo. Kanka ne mındar edeceğim ya. Dur dur ben sana olayı anlatayım. Gel biraz uzaklaşalım da yatalım. Hatta dur yatağa atayım al. Aha senin yatak sendedir, ben sana niye atıyorum? Aldım ya işte bu oğlum işte.
Ama bak be. <laughs> Ulan be.
Yalnız zırhını kırdım Oğuz.
<laughs> Ne kıymetli yatağın varmış birader.
Yat. Yatıyorum ben gel.
Yürü git ben bu tarafa <laughs> yatacağım.
Ya iyi nerede yatarsan yat ya. Bir de o oyuna katıldı falan yazıyor sol altta. Dur sana olayı anlatayım. Dur dur çok sinirlendim kanka bugün. Ya ne oldu biliyor musun?
Anlat bakayım.
Böyle oynuyorum. Bebeleri ben gene hani Egim falan gitti, böyle tek başımayım. Gel şöyle yürüyelim.
Her zaman klasik.
Bebeleri falan alıyorum kanka. Böyle tek tek harbiden bizim oyundaki gibi. Bir tane çocukla kapışıyoruz.
Aynen.
Baktım çocuğun ismi Türk. Bir şey gamer'dı da Türk bir isim vardı. Türk müsün yazdım birkaç kere. Görmedi. Bir daha yazdım. Türk'üm yazdı. Ben de Türk'üm yazdım.
Heh,
Team dedi. Team olarak dedi. Tamam dedim. Tamam yanına geliyorum. Ok atma dedi. Tamam dedim. Geldi biliyor musun yanıma kadar. Gel şu artık çölde bir şey bulamadık. Artık umudu keselim. Sıfır çizdik. Tamam dedim. Ortaya doğru geldi, ok atmadım biliyor musun? Bir sürü diamond vardı.
heh,
Gittim 64'lük diamond vardı. Gittim kendime zırh yaptım. Buna zırh yaptım.
aynen.
Zırhını falan filan verdim, giydi. Birkaç kişiyi falan okla düşürdü falan neyse. Ben buna bir şeyler yazıyordum. Hani Bir şeyler...
Bura bizim geldiğimiz yer olmasın. Bir dakika.
Yok kanka, bizim geldiğimiz yer böyle değildi, ben biliyorum, gel.
Kanka bura normal işte huş ağacı var. Bizimkisi böyle bu atın matın olduğu
Atın mı? Şöyle gitmeyecek biz. Gel ben böyle çölü teğet geçelim istiyorum.
at mat neyse gideyim peşinden.
Gel gel sen bana doğru gel. Ya geziyoruz Oğuz ya. Maksat gezme. Şey daha eğlenceli olacak biliyor musun? Evi bulma daha eğlenceli ve heyecanlı olacak. Tipe bak.
Oo.
Çok güzel. Oha. <laughs> Ekmanen yekmanen.
Ekmeğin.
İşte kanka neyse. Bebeğe yaşını sordum. Yaşın kaç dedim. 11 dedi biliyor musun? Ben o 23 yazdım. Ben 23 yaşındayım dedim. Hiçbir şey yazmadı. YouTube izliyor musun yazdım. Evet dedi. İşte bizim oha köyü bulduk.
Oo köy bulduk.
Kanka izliyorum.
O kiliseye bak Deniz.
İzliyorum dedi. Kiliseyi ne yapalım Oğuz?
Yakalım.
Oğlum taştan yap. Oha sesin çok güzel geliyor. Sen niye normalde böyle konuşmuyorsun? Terbiyesiz. Kısık kısık Oğuz sen sağa bak, sağa.
Terbiyesiz. İnternetten lazım.
Sağa bak. İşte bu be.
Oo.
Arkadaşlar hem köy hem tapınak aynı anda.
Burada biraz takılır mıyız? Dibine düşme sakın dibine. Aman ha.
Yok yok biliyorum. Kanka yanıma gel. Tapınağın önünde fotoğraf çekineceğiz. Gel yanıma.
Tapınak. Geldim.
Hoppa. Arkadaşlar. İşte bu tapınağı bulduk sonunda.
Köy
Kanka böyle de videoyu bitirelim bence. Şu yarım kalan hikayemi de anlatayım aynen.
öyle mi?
Arkadaşlar merak etmesin şimdi.
Hadi bak.
İşte 11 falan. Sonra ben bir yerde duruyordum, buna şey yazıyorum işte, kanala falan yazacaktım. Pat bir ok attı terbiyesiz. Bu yok gider miyim kanka, şeydeyim.
Küp git.
Bu seninle oynadığımız bir harita vardı ya, Megiç, video dışında falan oynamıştık.
Aha.
Onun altında böyle adaların altında böyle şey yünler falan vardı. Oraya düştüm. Ya hemen orada tuttum ki tutundum kendimi son anda yani düşüyordum, oraya atladım. Lan ne yapıyorsun sen falan yazdım. Öl geber falan yazdı biliyor musun? Yani takımı bozdu. Teke tek yok.
Haters mi yoksa? <laughs> Bak da Ali Deniz. <laughs>
Kanka yok, ismi falan yazmadım kanalında. Şey öl geber yazdı. Daha bir kişi varken yani sattı beni bildiğin.
He.
Dedim lan ne oluyor? Ondan sonra yanıma atladı biliyor musun? Öldürmeye çalıştı. Tabii benle okula kapışmaya çalıştı kanka.
Pro Deniz.
Bunu uçurdum kanka aşağı. Buna ben de bir şeyler yazdım yani. Şimdi arkadaşlar <laughs> yanında söylemek istemiyorum da. Bayağı bir yazdım ya. Terbiyesize bak biz. Lan dedim sen nasıl Türksün dedim ya. Neyse şimdi sinirlendim. O arkadaş buradan izliyorsa. Yani yaptığı terbiyesizlik gerçekten.
Terbiyesiz. 100.000 defa.
Ayıp yani. <laughs> Oğuz sakin ol. Oğuz sinirlendirmeyin. Neyse arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Oğuz'la bu bölümde hem çölü gezdik gezdik bulamadık. Çölden çıkalım dedik. Son anda bulduk. Çölün kıyısındaymış.
Öyle, öyle bize şey veriyor.
Oğuz şu an köylüyle... Aha vallahi bir şeyler mi veriyor?
Al kaktüs.
Süper.
Yani diğer bölümlerde burayı keşfedeceğiz. Köyü de keşfedeceğiz. Tapınağı da keşfedeceğiz ve bataklığı da bulacağız arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Oğuz bir şey diyor musun kanka?
Burada biraz takılırız herhalde değil mi?
Tabii canım, burada biraz takılırız arkadaşlar. Belki geçici bir ev falan da yaparız buraya. İşte diğer bölümlerde bakacağız. Teşekkürler izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakal.